Yaşayan fosiller.
Evet, 4.9 milyon yaşında bir kızıl kurt kafatası ile bugün karşınızdayız. Kızıl kurtlar günümüzde soyları biraz azalmış, soyu tükenme tehlikesi olan canlı türlerinden birisi. Genelde Amerika bölgesinde çok yaygın bir vaziyette yaşıyorlar. Bu fosilimiz Çin'den çıkmış bir fosil. 4.9 milyon yaşında, bayağı eski bir fosil. Bu kurdun, yani kızıl kurt türünün normal bir kurdun, yani kır kurdundan veya diğer kurt türlerinden ayrı bir tür olduğu sonradan anlaşılmış bir tür. Yapılan özellikle genetik biliminin gelişmesiyle yapılan genetik araştırmalarda da kızıl kurdun ayrı bir tür olduğunu artık bugün bilim adamları kabul ediyorlar. Nitekim bu fosilde tam bir kızıl kurt tipik özelliklerini taşıyan bir fosil. Bundan dolayı adı kızıl kurt fosil olarak anılıyor. Diş yapısına şimdi dikkatlice bakalım. Dişler vücudun en sert bölgesi. Bütün canlılarda böyle. Şimdi bu canlının da dişleri de tabii ki çok sert olduğundan dolayı hemen fosilleşebiliyor. Çünkü yapısı bozulmuyor ve kafataslarında en çok korunan yapı olarak dişlerin olduğunu görüyoruz. Ve dişler bize o canlının kendi türüyle alakalı da çeşitli bilgiler veriyor. O canlının kendi türüne özgü, işte köpek dişlerinin sivri olması, ön dişlerinin küçük olması ve azı dişlerinin yine kesici ve öğütücü özellikte olmasına göre o canlının türü belirlenmiş oluyor. Fakat evrimcilerin iddiası biliyorsunuz geçmişte özellikle Kambriyen patlamasından bu tarafa tamamen hayal ürünü olan çeşitli mitolojik canlıların yaşadığı üzerine kuruludur. Ama hiçbir zaman bunların fosilleri gösterilmez. Kurdun atası olarak hayali bir canlının böyle büyük devasa bir kurtun olduğunu söylerler. Halbuki bulunan tüm kurt kafatası fosilleri normal günümüzde yaşayan örneklerinden veya soyu tükenmişse de ilk başta ortaya çıkan fosiliyle son fosil arasında hiçbir fark olmaksızın yine aynı kurt özelliklerini bildiğimiz karada yaşayan kurdun dışında başka bir canlının dünyada hiçbir zaman yaşamadığını bize sergilemektedir. Paleontoloji biliminin bize gösterdiği deliller ışığında kızıl kurttan normal kurda, yabani köpekten normal diğer köpeklere kadar tüm köpek ve kurt ailesinin ani bir meydana çıkışla Allah'ın yaratmasıyla var olduğu, evrimcilerin iddia ettiği gibi farklı bir canlı türünden küçük değişmelerle değişerek günümüze ulaşmış kendini bağımsız olan canlı türleri olmadığını bize göstermektedir. Allah'ın yaratmasındaki güzelliği ve keskinliği inşallah tüm fosiller bize sergilemektedir.